Sosyal medyadan alışveriş yapanlar dikkat! Boya alerjisi olan bir adam bol takipçili bir hesaptan şampuan aldı. Sürer sürmez yüzü şişti, solunumu durma noktasına geldi. Az kalsın ölüyordu.
Renklendirici şampuan. Söz konusu ürünü kullandıktan sonra anafilaktik bir şoka girdim. Solunum durma noktasına geldi. Yüzüm artık nefesi borumu tıkayacak kadar şişmişti.
İnternetten şampuan aldı, ölümden döndü.
Beni ambulansla acile kaldırdılar.
Bu boya değil, şampuan dediler ama bakın Ekrem Baysu'nun başına neler geldi.
Son derece kötüydü durumum. Belki o gün itibariyle solunum durduğu için ölüp kalacaktım.
Önce sosyal medyada reklamını gördü o şampuanın ve tıkladı bilgilerine bakmak için. Daha sonra o firmanın müşteri hizmetleri Ekrem Bey'e dönüş yaptı.
Müşteri temsilcisiyle bizzat telefonda görüştüm. Kendisine dedim ki eğer satmış olduğunuz ürün bir saç boyasıysa ben bu ürünü kullanamam çünkü benim saç boyasına ve kınaya karşı alerjim var. Müşteri temsilcisi de bana ürünün bir saç boyası olmadığını, şampuan olduğunu, güvenle kullanabileceğimi söyledi.
Ürün geldi. Ekrem Baysu sakalına ve kafasına uyguladı.
Kullanma talimatındaki bilgileri okudum. 4 dakika kadar bekledikten sonra da duruladım. İlk başta çok mutlu oldum. İstediğim renk olmuştu. Görüntü olarak bir sıkıntı yoktu ama
İddiaya göre bir süre sonra fenalaştı, nefesi kesildi ve hastanelik oldu.
yüzümde kaşıntı ve şişmeler başladı. Kabarmalar iyicene arttı. Cumartesi sabahı olduğunda yüzüm artık nefesi borumu tıkayacak kadar şişmişti. Beni ambulansla acile kaldırdı.
Acile yetişemezse ölüme yol açabilir.
Ekrem Baysu boyaya ve kınaya alerjisi olduğu için 98 liralık bir şampuan yüzünden ölümden döndü. Ucuz kurtuldu. Şimdi o firmaya dava açmaya hazırlanıyor.
Tüketici hakem heyetine ve CİMER'e başvurularında bulundum.
Tabii bu durum alerjisi olanların kulağına küpe olmalı. Bakın uzmanlar nasıl uyarıyor.
Sodyum lauret sülfat diye bir madde var. Bunlar çok oranda katıldığı zaman ucuz olduğu için çok fazla köpürür. Bu da kişilerde alerjik reaksiyona yol açabilir.
Herkes ama herkes bu tür ürünleri kullanırken lütfen dikkat etsin.